Bak, sabah güneşi daha yeni doğuyor gözümün içine içine. <clears throat> Sabah gıcığıyla uyandım, sinirlendim, gargara nargara yaptım, bir şeyler yaptım. Şu an üzerine inadına Adıyaman gömüyorum, basıyorum böyle. Hani kanayan yaraya tütün basarlar ya, o hesap. Beni öyle anla, beni öyle anla. Ee, bak sesim daha açılmadı, bak, bak. Ee? Ece Ergönenç'in muhteşem fikirlerini dinliyorum. İlkay Buharalı kanalında, size de tavsiye ederim ama aman Adıyaman dumanınız eksik olmaya görsün. <sighs> Hadi görüşürüz. <clears throat> Türkiye'de bedavada biz mi içtik? Türkiye'de demokrasi var dedik, hata mı ettik? Yollar yürümekle aşınmaz. <laughs> Neşeyle evde kaldık da hata mı ettik? <laughs> Nasıl neşeyle evde kalanlar da pek bir sesini çıkarmayanlar. Sadece izlemede kalanlar. Bak saat daha sekiz, ben daha gıcığım neyim. Böyle tam balgamım gelip de tükürülmeden elime kamerayı aldım, merhaba demek istedim yani. Bak merhaba deme girişiminde bulunuyorum yani bak. Aa, bak daha vücut sıcaklığım falan normale inmedi. Bende böyle inip çıkmalar oluyor ha, sanmayın ama bende öyle bir şey yok sandığınız gibi yani. He. E, neşeyle evde kaldık dedik de hata mı ettik? <laughs> Ne adamdı Demirel ya. Murat Cerit, Medine Kaplan, ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Antonio Montana ama Antonio Ferrari, hayır. Ferrari çok daha güzel. Tam bir designer gibi, bir D J gibi bir isim. Ee, beni bu ilk defa grup açma olayına teşvik eden gruplarımın yani founder'ı Aynur Türk, nasılsınız inşallah? <laughs> Ey Allah ya. Hadi bakalım neşeyle eve akmaya devam ediyoruz. Her yer korona orana burona çünkü. Yeni yıla böyle gireceğiz kardeşim. Hadi görüşürüz. İnceldiği yerden kopar, adamın hasta etmesinler bunlar.
Sonsuz bilinç sakinleri. <clears throat> Daha sabah gıcığım falan açılmadı. Ne bileyim, sabahtan merhaba diyeyim dedim. Nasılsınız inşallah maşallah. Ee, ben de işte aşı olmayanlar ikinci sınıf insan muamelesi görecek Hüseyin Çilioğlu'nun konuşmasını izliyordum. Daha açılmadı. Kelimeleri ustaca dizer halde değilim. Ne diyecektim onu da unuttum. <laughs> Merhaba diyeyim dedim. İlk kahvemi içiyorum. Herkese <clears throat> günlerden ne onu da şaşırdım ama Perşembe galiba. Oo, bugün mucize doktor var beyler bayanlar. <sighs> Nasıl bulutlar ama hakikaten ya. Herkes görüntülüyor kardeşim. Acayip şeyler oluyor değil mi? Daha neler olacak neler. <laughs> Bak ay, hasta olmamaya çalışıyorum. Bazen böyle bir gıcık oluyor, bir şey oluyor. Hemen nane yağını yarım bardak suya iki damla damlatarak gargara falan yapıyorum abi. Her tarafımız sarılmış durumda biliyorsunuz. Her durumda neşeyi eksik etmiyoruz. Bağışıklık sistemimizi ayakta tutmaya çalışıyoruz. Timus bezimizi çalıştırıyoruz. Yani yapacak bir şey yok. Şu an için elde olan o. Ben bir şey diyecektim de gerçekten unuttum. Neyse, hatırlayınca tekrar gelirim. Hadi herkese iyi bir gün dilerim. Hah, hatırladım. <coughs> Pardon. Bir damla kolonyası şöyle bir boca ettim baştan aşağı. Bir şöyle yaptım, hatırladım. İlk videomu çekme sebebimi dostlar. Şu güzel bir şey var ortada. Kimimiz gececiyiz. İnternette daha çok geceleri takılıyoruz. Sabaha karşı yatıyoruz. Kimimiz gündüzcüyüz. Ben gündüzcüyüm. Ben gündüz. Yani altıya yediye kadar internette ve gruplarda takılıyorum. Ondan sonra paydos diyorum. Eşimle beraber gecemi açıyorum. Film izliyorum falan. Böylece kendimden ve bütün bu çevremden soyutlanıp böyle filmde nötrleniyorum. Şimdi sabah tabii ben sekiz dokuz gibi ilk açılışı yapıyorum. Bir şeyler paylaşıyorum. Oo, bir bakıyorum akşamdan bir şeyler paylaşanlar olmuş, hoşuma gidiyor. Ne güzel değil mi? Nöbetleşe böyle. Herkesin ayrı bir tarzı var. Bir zaman döngüsü var. Kimimiz de gece ve gündüz dahil internete sürekli takılıyor. Onlar, aa, onlar emektarlar, onlara diyecek bir şeyim yok. Ama ben eskiden öyleydim, artık öyle değilim. İşte hatırladım geldim. Görüşürüz, iyi günler. <coughs> Türkiye'de bedavada biz mi içtik? Neymiş? Jüpiter'le Satürn bir araya geliyorlarmış, koklaşıyorlarmış, örtüşüyorlarmış. Bu çok önemliymiş.
Ya kardeşim, sen kendin olmadıktan sonra o enerji bu enerji bir araya gelmiş kimin umurunda lan, kime yarar? Bana hariçten maval okumayın kardeşim, hepinizin ayaklarını keserim ha. Ona göre kendiniz olun, yaratana tam teslim olun, sonsuz olasılıkların yanında olun. Bu yeter. Böyle fazlalık teferruatlara girmenize gerek bile yok. Bak, gümüş kordonunuzu keserim, haberiniz bile olmaz, ona göre haddinizi bilin. Öpüyorum hepinizi gıgıdan. Alo. Şimdi bakın kardeşim. Bu dünyada artık bir vampirler var, enerji çekenler, bilerek veya bilmeyerek gafil bilincini yaşayanlar var. Bir de kendi olanlar var. Şu aşamada enerjiler bu kadar hızlanmışken bundan öteye bir seçenek kalmamış durumda. Vampirler yani gafiller en yakınınızda bile olabilirler, akrabanız bile olabilirler. Bakalım siz neyi seçeceksiniz? Kendinizde yükselmeyi mi yoksa onların sizlere duygular yoluyla sapladıkları çapalara tutunup aşağıda kalıp kurbanlardan olmayı mı? Bu çok önemli. Yani vampirler, yavşaklar veya kendi olanlar diyelim kısaca. Hepinizi seviyorum. Kendinizde ve ışığınızda kalın diyorum kardeşim. Vampirler, yavşaklar veya kendi olanlar diyelim kısaca. <laughs> Ya kardeşim, amına koyayım, anlamadım ki. Bugün çarşamba mı, perşembe mi? Yoksa hafta sonu mu, hafta kıçı mı, hafta başı mı? Yemin ederim bu plandemi, kandemi, kondemi dolayısıyla hepimizin şakülü şaştı kardeşim. Allah tez zamanda hepimizin aklını, cesaretini, bilincini yerine getirsin de salağa yatmaya devam etmeyelim. Ee. <coughs> Türkiye'de bedavada biz mi içtik?